Çorum Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, iki bin on beş Haziran ayında yapılacak milletvekilliği genel seçimlerinde AK Parti'nin oy oranının artırması ve anayasayı değiştirebilecek milletvekili sayısına ulaşması gerektiğini bildirdi. Külcü, bu hedef çerçevesinde AK Parti'nin yeni Çorum Merkezi İlçe Teşkilatı ile işbirliği halinde omuz omuza çalışacaklarını vurguladı. Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, beraberinde Belediye Başkan Yardımcıları Ahmet Yabacıoğlu, Zeki Gül ve belediye meclis üyeleri ile birlikte AK Parti'nin yeni Merkez İlçe Başkanı Yaşar Anaç'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Yaşar Anaç'ı makamında ziyaret eden Külcü, görevinde başarılar dileyerek her zaman yanınızdayım mesajı verdi. Görüşme daha sonra partinin toplantı salonunda devam etti. Başkan Külcü konuşmasında bu ziyaretimiz her ne kadar resmi bir ziyaret gibi gözükse de bizler kendimizi ev sahibi gibi görüyoruz. Belediye başkanlığı görevim yanı sıra ben bu partinin bir üyesi, bir neferiyim. Kuruluşundan beri hep birlikte bu partiye, bu davaya hizmet ediyoruz. Yakamızın bir bölümünde AK Parti'nin rozeti dururken bu partinin gönlümüzde büyük yeri var dedi.
Sevgili Merkez İlçe Başkanımız benim sınıf arkadaşım. Allah sınıf arkadaşlığından, ders arkadaşlığından siyasi yol arkadaşlığına bizi getirdi. Birlikte inşallah AK Partimiz için bundan sonra çalışacağız ve iki bin on beş seçimlerini beraber.
Beraber.
Onun da bir kaygısı olmayacak, benim de bir kaygım olmayacak inşallah. Rabbim ömür verirse hayırlısıyla herhangi bir adaylık kaygımız vesaire olmadan önümüzde aday olan arkadaşlarımız, kardeşlerimizi toplumumuza en güzel şekilde onlarla birlikte anlatarak ve AK Parti'mizin de yaptıklarını, yapacaklarını inşallah anlatarak iki bin on dokuz, iki bin on beş seçimlerinden anayasayı değiştirecek ve o güçlü devlet, güçlü millet, e, hedefimizi en kolay şekilde inşa edecek bir meclis çoğunluğuna ulaşacağız. Bunda elbette hepinizin çok çok büyük emekleri, katkıları, destekleri olacak.